Selamlar millet, yeni bir video hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft'ta F P S arttırmanın detaylı halini göstereceğim sizlere. Nasıl Minecraft'ta daha iyi F P S artırırsınız bunlardan bahsedeceğim. Yıllardır Minecraft oynayan bir insanım ve yeni bir bilgisayar aldım. Yeni bir bilgisayar aldığım için ekstra ekstra F P S arttırma göstermek istiyorum. Çünkü daha önce yaptığım videoda çok fazla ayar gösterememiştim. Şimdi sizlere daha iyi ayarlar göstereceğim. Temel Windows'u da hızlandıracak şeyleri göstereceğim sizlere. E, hoş geldiniz öncelikle. Alta geliyorsunuz abi, buraya Windows artı R tuşuna basıyorsunuz. Hatta alta gelmenize de gerek yok. Windows artı R tuşuna basın. Burada arkadaşlar buraya temp yazın. Bu bildiğiniz çok basit bir olay. Sadece bunu hiç bilmeyenlere gösteriyorum. Hiç bilmeyenler için gayet basit ve çözülebilecek bir olay olacak arkadaşlar. Hatta bunu kapatalım çünkü buradan en azından, e, sizlere böyle göstereyim. Kendimi hiç görmeyelim. E, burada arkadaşlar ya klavyedeki hepsini seçip ya da sağ tıklayıp tümünü seç yok mu burada? Ya da şöyle yapalım. Klavyeden C T R L A, ondan sonrasında delete tuşuna basın ya da sağ tıklayıp sil deyin arkadaşlar. Ben sağ tıklayıp sil diyeceğim. Bunu tüm üyeler için geçerli yap diyorsunuz. Ondan sonrasında tekrar geldiğimizde ise bunu kapatalım. Yüzde temp yazacağız bu sefer. Yüzde temp yazıp aynısını buraya yapıyoruz. Bu dosyalar sizin çerez dosyalarınız. Yani bu geçici, geçici dosyalar. İşte bir programı açtığınız zaman arka planda çerez olarak burayı koyuyor bunu. Daha hızlı açılmasını mı sağlıyor yoksa onlardan kalan artı şeyler mi? Silinen dosyalardan bile şeyler kalıyor. Yani dosyalar silinse bile burada kalıyor. Sonrasında ise prefetch yazıyorsunuz. Bunu da yazdıktan sonra tamam diyorsunuz. Buraya devam diyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada da mesela, e, Minecraft'ın, O B S'in çöp dosyaları var. Roblox falan filan. Burada oyunda her türlü oyunun çöp dosyaları var arkadaşlar. Bunları da kaldırıyorum. Ondan sonrasında ise Windows'a geliyorsunuz. Buradan geri dönüş kutusundan bunları kaldırdığınızda emin olun. Şimdi bunları kaldırdıktan sonra arkadaşlar bu arada hard diskin hızınıza göre daha yavaş siler ya da daha hızlı. Burada sağ tıklayıp görüntü ayarlarından değil kişiselleştire giriyorsunuz. Ben de şu an S S D olmadığı için yavaş açılıyor mesela programlar. S S D, e, bilgisayarınızda S S D hakkında da konuşma yapacağım bu arada. Önce burayı göstereyim, ondan sonra S S D konuşması yapacağım. Buraya geldikten sonra düz rengi seçtiğinize emin olun. Şimdi şöyle bir şey var. Beyaz rengi sisteminizi her zaman yorar arkadaşlar. Bu direkt kanıtlanmış bir şeydir. Siyah ise performans dostudur. Ben bunu düz siyah yapıyorum. Düz olması nasıl bir performans sağlayabilir diye sorabilirsiniz ama dediğim gibi bu performansı arttırıyor düz siyah renk. Ee, burada Nvidia denetim masası için ben kendim ayar gösterebileceğim. Ama A M D'ler için de internette A M D ekran kartı performans arttırma yazarsanız çıkar muhtemelen internette. Nvidia denetim masası diyoruz. Bu arada video çekmeye bayağıdır alışık değilim. Cümle kuramıyorum. dört aydır video atmıyorum. beş aydır video atmıyorum. Cümle kuramıyorum. otuz tane video denedim. Hiçbirini çekemedim. O yüzden bunu çekmek zorundayım. Yani bunu çekmem lazımdı. Geldikten sonra burada görüntü ayarlarını ön ayarla yap diyorsunuz. Aslında buranın hiçbir önemi yok. Çoğu videoda ben şey görüyorum. Çoğu videoda abi adam burayı yapıyor. Performans diyor. Sonra buraya geçiyor.
Şuradaki ayarı yapıyor. Abi sen bunu böyle yaparsan sonra buraya geçersen zaten burayı burayı değiştirmiş oluyorsun. Böyle kalacak. Zaten burayı yaptıktan sonra bu buraya geliyordu. Yani burada olsa bile bunu performans yapsanız bile bu buraya geliyor. Önemi yok buranın. Siz direkt buraya geçin. Ondan sonrasında buraya geldiğiniz zaman arkadaşlar benim yaptığım ayarları yapabilirsiniz. Ee, şimdi ayarları size göstermek için geri yükle diyeceğim arkadaşlar. Geldiğimiz zaman ayarlar dümdüz bu şekilde. Sizde bazı ayarlar eksik olabilir. Bazı ayarlar fazla olabilir. Bilgisayarınızın ekran kartınız özelliklerine göre, modeline göre. İlk geldiğimde benim yapacağım şey bu kalite kısmını performans yapmak. Yüksek performans. Bunları normal bırakıyorum. Optimum güçlü güç yönetimi modu. Bunu da ben maksimum performans tercih et yapıyorum. OpenGL'in otomatik seç yapabilirim çünkü otomatik olarak zaten yapacak. Yani direkt ekran kartı bir tane olduğu için direkt ekran kartından yapacak. Buna bakalım neymiş. Bunda performans yapalım. Onun dışında ayarlara baktığımızda pek bir şey göremiyorum. İsterseniz şöyle yapın. Abi sen bana çok bir şey göstermedin burada dersen, Nvidia denetim masasındaysan eğer ayarın ismini yazıyorsun. Ne işe yarar diyorsun. Ona göre kapalı ya da açık yapıyorsun. Ben size bunları tek tek anlatmayacağım çünkü basit Minecraft'ın F P S arttırma ayarlarını yapıyoruz. Ben sizlere hızlı bir içerik sunmak istiyorum. Bu yüzden hızlı bir şekilde geçeceğim. Şimdi hard diskinizden e, nasıl ön bellek verirsiniz, bilgisayarın performansını arttıracak nasıl bir şey verirsiniz, bundan bahsedeceğim hard diskle birlikte. Şimdi buraya geliyorsunuz, sağ tıklıyorsunuz, özellikler diyorsunuz. Dedikten sonra gelişmiş sistem ayarları diyorsunuz. Bundan sonra ayarlar diyorsunuz. Ayarlar dedikten sonra gelişmiş diyorsunuz. Değiştir diyorsunuz. Burada program tikli ve buraya değiştir diyorsunuz. Buraya geldiğinizde burada size tikli bu şekilde olması gerekiyor normalde. Bu tiki kaldırıyorsunuz. Özel boyut diyorsunuz ve buraya önerilerini, önerilerini görüyorsunuz. Mesela bin dokuz yüz on beş. Siz buraya iki bin, bin dokuz yüz on beş yazabilirsiniz. Şu an ayrılan bende mesela yedi bin yüz, ben sistem yönetimi boyut yaptım. Bu şekilde bilgisayarınızın performansı artabiliyor. Mesela ben buraya bin dokuz yüz on beş yerine iki bin yazayım. Şöyle ayarla diyeyim. yedi bin vermiş ama ben bunu iki bin olarak ayarlamak istiyorum mesela. Bu arada yeniden başlatmanız gerekiyor. Yeniden başlattığımda kontrol ederim. Performans diyorsunuz tekrardan. Buraya geldikten sonra yapmanız gereken normal ayarlar şu şekilde. Bak normal, normalde böyle. Gördüğünüz gibi her şey smooth, her şey hızlı, her şey gölgeli. İşte mouse'umun imlecinin arkasında gölge var, pencerenin arkasında gölge var. Pencere daha böyle yumuşak gidiyor gördüğünüz gibi. Ama bunlar maalesef performansınızın ağzına ediyor. En iyi performans için ayarla diyorsunuz. Burada sizin işinize yarayabilecek şeyleri göstereceğim. Mesela simgeler yerine küçük resimler göster. Bu sizin normalde hani buraya attığınız küçük resimler oluyor ya. Açıyorsunuz, tıklıyorsunuz, açıyorsunuz. Bunun ön izlemesi gözüküyor. Neyi açtığınızı bilin. <laughs> Bu yüzden ben bunu tıklıyorum. Ve ekran yazı tipi kenarlarını düzelt diyorsunuz. Bunu açıyorsunuz. Bunu açmazsanız yazılar daha böyle çok keskin gözükür ve kötü gözükür. Ve bu her programda etkiliyor bunu yani. Her programda kötü gözüküyor. Sadece bu ikisinden feragat etmeniz gerekiyor. Bu ikisi olsun ki güzel gözüksün. En azından bir şeyi yaşayın yani. Bir şeyi görün. Yine yeniden başlat diyor. Sonradan yeniden başlatabilirsiniz tüm ayarları yaptıktan sonra. Şimdi Minecraft'ınızın launcher'ında ayar göstereceğim size. Şimdi ben de şu anda Minecraft'ta şey TLauncher yok. TLauncher olmadığı için ben buraya Minecraft diyorum. Minecraft Launcher kendim açıp kendim vereceğim.
Ee, burada iki tane ayar, üç tane ayar vereceğim. Minecraft Launcher, SonOyuncu Launcher ve CraftRise Launcher'da nasıl RAM verirsiniz bunlardan bahsedeceğim. Bundan öncesinde yapmamız gereken bir şey var. Msconfig yazıyorsunuz. Yine Windows artı R tuşuna basıp msconfig ön yükleme kısmına geliyor. Burada G U I ön yüklemesi yoku seçiyorsunuz. Zaman aşımını üç saniye yapıyorsunuz. Gelişmiş seçenekler deyip işlemci sayınız burada kaçsa onu seçiyor. Mesela sizin iki olabilir, dört olabilir, sekiz olabilir. Bu şekilde yapıyorsunuz. Tamam diyorsunuz, uygula diyorsunuz. Bu şekilde. Görev yöneticisine geliyorsunuz sonrasında mouse'unuzla birlikte hop buradan sağ tıklayıp görev yöneticisi diyebilirsiniz buradan. Geldikten sonra arkadaşlar burada başlangıç kısmında gereksiz olan tüm programları kapatıyorsunuz. Mesela benim Discord'u açmam gerekiyor. Sabah uyanıyorum, çok yorgunum, Discord'u açmam gerekir. Kalktım, bastım tuşa, bilgisayar açılsın, otomatik olarak açsın. Mesela Cortana kapalı. Gereksiz Windows uygulaması, bunu kapatın yani. Windows onda kesin şu an burada bu var. Bunu kapatmanız gerekiyor. Boş bir program. Ondan sonrasında ise arkadaşlar burada yüklemeler kısmına geliyorsunuz. Eğer orijinal Minecraft'ınız varsa bu orijinal Minecraft'ın launcher'ı. Yüklemeler kısmına geldiğinizde örneğin bir on dokuz ikiden ben size ayar göstereceğim. Daha fazla seçenekler diyorsunuz. Bak çift tıklıyorsun. Ya da buradan düzenle diyebilirsin. Daha fazla seçenekler diyorsun. Burada vereceğin RAM miktarı burada normalde default olarak, orijinal olarak, olarak iki yazıyor. Ama sen bunu eğer sekiz gigabayt RAM'in varsa önereceğim RAM miktarı beştir ya da dörttür. Bunu yaptığın zaman Minecraft RAM'le çalışan bu oyun daha fazla RAM'le çalışıyor. RAM'i çok fazla harcıyor. Minecraft'ın açabileceği maksimum RAM miktarını yükseltiyorsun. Daha fazla performans alıyorsun. O yüzden dört yapmanızı öneririm. Eğer sekiziniz varsa, on altınız varsa sekizi yapın. Ben buraya bunu dört ya da beş yapıyorum genelde. Ama şu anda dört yapayım daha rahat olması için. Tamam, CraftRise Launcher'ı bulamadım ama CraftRise'da da ayarlar kısmında bulduğunuz zaman ayarlar kısmında RAM miktarı verme kısmı var. Hemen girelim. Ayarlar kısmı diyorum. Burada maksimum RAM miktarı diyor. Gördüğünüz gibi burada, burada megabyte veriyorsunuz. beş G olarak değil de burada megabyte vermeniz gerekiyor. Az önce söylediğim gibi. Burada arkadaşlar e, dört gigabaytınız varsa bin beş yüz otuz altı diyebilir. sekiz gigabayt var. Ben buraya korkmadan dört bin doksan altı verebilirim. dört bin doksan altıyı koydum arkadaşlar. Kaydet diyorum. Yeniden başlatma gerekiyor diyor. Evet diyorum. Evet dedikten sonra launcher'ı tekrardan açıp oyunu başlatıyoruz. Çok basit. E, Windows'un ayarları var. Windows'un ayarlarında arkadaşlar oyun modu yazıyorsunuz. Arama kısmına oyun modu ayarları diyorsunuz. Geldikten sonra burada oyun için ben de her zaman açık oyun modunu aç diyorsun. Oyun oynamak için en iyi hale getiriyormuş. Game bar var. Bunu da kapalı yapıyorsunuz. Bunu açık yaparsanız oyunlarda işte otomatik olarak kayıt alma olayından tut, bir tuşa bastığınızda Minecraft'ınız içinde böyle bir şeyler açıp oyununuzu kastırabilecek şeyler yapan, yapmasından tut her şey var. Grafik ayarları diyorsunuz. Burada arkadaşlar grafik performans tercihi belirleyebileceğiniz kısımlar var. Mesela örnek olarak ben burada Valorant'a, Discord'a, Chrome'a, işte Java'ya falan filan hepsine vermişim. Oyunlara daha fazla yüksek performans bindiriyor. Ekran kartının yükünü bindiriyor oyunlara. Göz at diyorsun. Masaüstü uygulaması dedim ben. Microsoft Store uygulaması seçerek de Microsoft Store'da bulunan uygulamaları atayabilirsiniz.
Örneğin masa üstüne geldim. Desktop dedim. Mesela SonOyuncu Minecraft Launcher diyorum. Buraya geldi. Seçenekler diyorsunuz. Burada güç tasarrufu ya da yüksek performans var. Ben bunu yüksek performans yapıyorum ve kaydet diyorum. Ondan sonra iş bitti abi. İş bitti. Ondan sonra performansı bu oyuna yüklendiriyor. Ben bunu kalsın dedi. Hadi bu kalsın. Daha yüksek performans olsun sonucu Minecraft Launcher'ın. Kapat diyorum. Ondan sonrasında arkadaşlar güç seçenekleri. Hatta burada yok. Direkt şöyle yapalım. Denetim masasına girelim. Eski kısımdan. Güç yazalım. Güç seçeneklerine girelim. Burada arkadaşlar size vereceğim kodda nihai performans ayarı var. Bunu yapmak için ise C M D yazıyorsunuz arama kısmına. Sonra buraya sağ tıklayıp yönetici olarak başlat diyorsun. Sonra altta vereceğim kodu buraya yazıyorsunuz. Evet diyeceğiz buna. Altta vereceğim kodu buraya yazıyorsunuz. Sonra nihai performansınız burada yoksa buraya geliyor. Kapattın, buraya geldi. Hatta geri geldin diyelim. Burada çık, direkt burada ayar yapmana gerek yok. Burayı seçiyorsun, tak diye bilgisayarın hızlanıyor. Onun dışında şu an aklıma farklı bir ayar gelmiyor. Umarım Minecraft'ta hızlanır. Ha mesela örnek olarak ben Minecraft Launcher'ı hemen açayım. Evet, şu anda Survival Games'in lobisindeyim. Videoda olduğum için ve videoda şu anda oyun yakalamayı vermediğim için, yani pencereyi aldığım için, bir de yeni girdiğim için oyunu yavaş yavaş işlemeye başladı. Arkadaşlar ilk oyuna girdiğinizde yapmanız gereken şey Options, Video Settings, girdiniz buraya. Siz de ayarlar hani Optimal Low olabilir. Mesela sekize, mesela sizde sekiz muhtemelen. Oyunu iki açtığınızda şöyle olur hatta. V C N G Fast maksimum yüz bu şekilde olmaya başlar ve buradaki tüm ayarlar açık olur. Bu yüzden bilgisayarınız anasının ağzı olur yani. Mesela bak bak ayarı sekiz yaptım. V C N G açtım, altmış F P S'i sabitledi. altmış F P S'i sabitlememiz için V C N G'yi buradan alıp Unlimited yani sınırsıza getiriyorum. yüzde çıktı. Gördüğünüz gibi. Options, Video Settings, benim yaptığım tüm ayarları yapın bak. Direkt benim yaptığımı yap-, yapın abi. Bilgisayarınız çok kötüyse benim yaptığımı yapın. Ben normalde eski bilgisayarımda şu ayarlarda oynuyordum. dört Short, Unlimited, Smooth Lightning kapalı. Bu kapalı. Graphics Fast olacak. Grafikler fast olacak. Bulutu kapatın. Bulutlar kapalı olacak. Details kısmında bulutlar kapalı olacak. Ee, kar ve yağmuru kapatıyorsunuz. Bu şekilde gördüğünüz tüm ayarları yapabilirsiniz. Bu açık olanları söyleyeceğim. Açık olanların olayı ne ondan bahsedeyim. Siz ona göre yapın. Elinizdeki eşyanın ismini gösteriyor burada. Buradaki ayar ise karşımdaki adamın altında gölge gösteriyor. Yuvarlak bir gölge, onu gösteriyor. E, bunun default olabilir. Bunu fancy yaptığında etrafta bir siyahlık olur. Görünüş için yani F P S'ten baktığın zaman. Brightness'ı full yapıyorsunuz. Parlaklığı. Bu ayara hani F P S etki etmez ama etrafınızı görebilmeniz için. Modlardan sürekli parlak var zaten de. Quality'den bu şekilde yapıyorsunuz. Texture pack kullanıyorsanız ve gökyüzünün özel gökyüzü istiyorsanız bunu açmanız gerekiyor. Mesela örneğin göstereyim size hemen. Ee, bir texture pack değişelim. Evet. Özel gökyüzünü açtığınız zaman, yani burada Quality'den Custom Sky'ı açtığınız zaman oyununuz böyle gözükür arkadaşlar. Gördüğünüz gibi özel texture pack'in texture pack eklenen gökyüzü. Bunu kapalı yaparsanız şu şekilde gözükecek. Direkt yok olacak. Direkt Minecraft'ın kendi şeyi. Bu F P S'inizi artırır bu arada. Custom Sky'ı kapa-, kapatmak F P S'inizi artırıyor. Onu da söyleyeyim. Ben de sadece görünüş olarak öyle. Performans kısmında ise hepsini kapat.
Ondan sonrasında Fast Render ve Fast Math'i açıyorsun. Daha hızlı render alıyor ve bunu bilmiyorum. <laughs> Bir işe yarıyordur. Animations'tan all off yapıyorsun. Bilgisayarın çok kötüyse Particle'ı açıyorsun. Çünkü adamlara vurduğun zaman particle'lar, e, particle'lar çıkıyor ya, o oluyor. P V P atıyorsan eğer. Skywars'ta alev patlatıyorsan mesela zıplamak için bir şey atıyoruz ya, hop onu patlatıyorsan Explosion'ı açabilirsin. Explosion patlama animasyonu, altından patlama animasyonu gösteriyor. Creeper'ın patladığında çıkan animasyon gibi. Ama bunu açarsan F P S'in düşer patlattığın zaman. İşte Lava Animation, bunların hepsini kendiniz ayarlarsınız. Ben size sadece size gösterdim. Bu şekilde ayarları yapıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde yani. Bu kısmı zaten kendinize göre ayarlıyorsunuz. Umarım beğenmişsinizdir. Ayarlar bu şekilde. Windows'un ayarlarını da yaptık. Minecraft'ın ayarlarını da yaptık. Umarım hoşunuza gitmiştir. Aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Birazcık yorgunum. Saat gecenin birinde çektim bu videoyu ve <laughs> yarına yetiştireceğim. Yarın size güzel bir video olsun diye. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sizlere güzel bir video çekmek istedim arkadaşlar. Ee, umarım işinize yarar. Minecraft'ınızı daha rahat oynayabilirsiniz. Ben şu anda güzel oynuyorum yani. Bu yeni bilgisayarı aldım. Bir darısı başınıza bu arada. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı, lütfen like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Bir daha hoşçakalın. Sonra bir daha hoşçakalın. Tam şaka şaka. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.